Merhaba, ben Derya Şimşek Gençer. yirmi sekiz Mart Salı günü gökyüzünde bir yeniay gerçekleşecek. Bu yeniay Koç burcunda yaşanacak. Yeni aylar her zaman harekete geçme enerjisi hissettirirler. Yüksek bir motivasyon duyarız ve yerimizde duramayız. Özellikle de haritamızda bir noktaya değiyorlarsa bunu daha yoğun hissedeceğiz. Ancak bu yeniay Venüs gerilemesine denk geldiği için ve e, açısal olarak birbirini etkilediği için harekete geçerken çok dikkatli olmalıyız. Çünkü her zaman aklımızda olan bir konuyla ilgili harekete geçmiyorsak e, boşuna zaman ve enerji, hatta para kaybedebiliriz. Ancak her zaman arzuladığımız bir konuyla ilgili harekete geçiyorsak bu doğru bir adım olacaktır ve bize mutluluk getirecektir. Sevgili Koç yükselenler, burcunuzda gerçekleşen bu yeniay tabii ki sizleri yakından etkiliyor. Öncelikle kendinizi coşku ve heyecan içerisinde bulabilir ve keyifli şeyler yapmaya yönelebilirsiniz. Ama bu keyifli şeyler yapma isteğinizin altında aslında hayatın sıkıntıları ve bunalmışlığı da olabilir. Ve bu yüzden kendinizi çok zorlamayacak ve yormayacak başlangıçlarda bulunmanız daha iyi olacaktır. Özellikle diyet gibi zorlayıcı şeylere uzun süredir düşünmüyorsanız başlamamanızda fayda var. Ama diğer yandan da alışveriş yapmak gibi keyifli aktivitelerde bulunmak isteyebilirsiniz. Bütçenizi fazla zorlamadığınız sürece bunda sakınca yok. Sevgili boğa yükselenler, Koç burcunda gerçekleşen bu yeniay maalesef sizi biraz kötü etkileyebilir. İçinizde bir huzursuzluk ve patlama enerjisi hissedebilirsiniz. Hayatın keyfi kaçıp nereye, ne şekilde yöneleceğinizi bile şaşırabilirsiniz. İçinizdeki bu huzursuzluğu bastırmak için gerekirse birazcık yalnız kalmaya, kafanızı dinlemeye özen göstermelisiniz. E, bu günler geçecek ve güneş burcunuza geçtiğinde rahatlamış hissedeceksiniz. Sevgili ikizler yükselenler, Koç burcunda gerçekleşen bu yeniay sizleri özellikle sosyalleşmeye itebilir. Arkadaşlarınızla görüşebilir, değişik çevrelere girebilirsiniz. Bu çevrelerde özellikle aşka rastlama ihtimaliniz de çok yüksek. Ancak Venüs gerilemesini unutmayın ve bu aşka evet demeden önce iyi düşünün. Gerekirse flört süresini biraz uzatmanızda fayda var. Diğer yönden bir hayalinizle ilgili harekete geçme arzu ve coşkusu duyabilirsiniz. Ama bu hayaliniz uzun süredir istediğiniz bir hayalse harekete geçmeniz doğru olacak. Bir anlık kapıldığınız bir hevesse yanlış olacaktır. Sevgili yengeç yükselenler, Koç burcunda gerçekleşen bu yeniay sizleri kariyer konusunda yeni arayışlara itebilir. Yeni bir kariyere başlamak isteyebileceğiniz gibi iş değiştirmek ya da bir iş kurmaya da yönlenebilirsiniz. Ancak daha önceden aklınızda böyle bir plan yoksa ve bugünlerde bu hevese kapıldıysanız biraz beklemenizde ve acele etmemenizde fayda var. Ama her zaman istediğiniz bir plansa bu, proje ise ya da artık harekete geçme yönünde ufak da olsa adımlar atabilirsiniz.
Sevgili Aslan yükselenler, eğer bir süredir yoğun bir şekilde çalışıyor ve tatil yapamıyorsanız bu yeni ayda yurt dışına gitmek ve bir tatil yapmak üzerine güçlü bir heyecan ve coşku hissedebilirsiniz. Her şeyi bırakıp e, kaçmak istiyor da olabilirsiniz. Çünkü hayattan aldığınız keyif biraz azaldı ve arayış içine girdiniz. Bu arayışı gidermek için özellikle bir yurt dışı seyahati size çok iyi gelecektir. Ancak bu yurt dışı seyahatini planlarken bütçenizi aşırı zorlamamaya özen göstermelisiniz. Çünkü e, düşündüğünüzden daha çok para harcama, gittiğiniz yerde alışveriş yapıp bütçenizi iyice sıkıştırma riskiniz var. Buna dikkat edin. Sevgili Başak yükselenler, Koç burcunda gerçekleşen bu yeniay sizleri bazı alımlar yapmaya yönlendirebilir. Bu alımlar için öncelikle kredi çekmek gibi durumlara başvurabilirsiniz. Ama bu ihtiyaçlarınız gerçek ihtiyaçlarsa kredi çekmenizde sakınca yok. Yalnızca bazı abartılı istekleriniz için kredi çekiyorsanız bu ileride bütçenizi zorlayacak olabilir. Diğer yandan eşinizin gelir alanında da sorun olabileceğini gösteren bu durum belki iş değişikliği yaşadığını ya da işte bir sorun yaşamakta olduğunu da gösteriyor olabilir. Ve bu durum onu mutsuzlaştırıp para harcamaya yönlendirecek. Onun para harcamasına izin verin ama bu e, ortak gelirinizde yaratacağı dalgalanma çok yüksek olacaksa onu üzmeden kontrol etmeyi deneyin. Sevgili terazi yükselenler, Koç burcunda gerçekleşen bu yeniay sizleri bir ortaklığa yönlendirebilir. Bu ortaklık eğer uzun süredir aklınızda olan bir ortaklıksa doğru bir karar olacaktır. Ama sizin aklınızda yokken sevdiğiniz biri heyecanla size bu öneriyle gelebilir. Böyle bir durumda o kişiye evet demeden önce biraz oyalanmanızda fayda var. Belki de sonradan bu fikir o kadar da güzel gelmeyecek. Eğer hayatınızda güzel bir ilişki varsa bu kişiyle evlenme kararı alabilirsiniz görünüyor. Ve bu evlenme kararı belki de uzun süredir vermeniz gereken bir karardı. Diğer yönden hayatınızda özel birisi yoksa bugünlerde yeni biriyle tanışabilirsiniz ama hızlıca ilişkiye başlamayın. Olabildiğince bu durumu ağırdan alın. Çünkü belki de e, uzun vadede sizi rahatsız edecek bazı durumlar söz konusu olabilir. Sevgili Akrep yükselenler, Koç burcunda gerçekleşen bu yeniay öncelikle sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. E, diyet yapmak ya da sağlıklı yaşam gibi düşünceleriniz varsa bunları uygulayabilirsiniz. Ama bünyenizi aşırı zorlayacak ve yaşam kalitenizi negatif etkileyecek, mutluluğunuzu etkileyecek bir e, uygulamaya e, girişmemelisiniz. Bu dönem keyif ve mutluluk daha önemli. E, sağlığınızı mutlulukla daha kolay koruyabilirsiniz. Aynı zamanda işinizle ilgili bazı sorunlar da yaşanıyor olabilir. İş alanınızdaki sıkıntılar sizi belki de iş değiştirmeye ya da başka bir şey yapmaya bile yönlendiriyor olabilir. Ama bu kadar hızlı karar vermemeli ve e, önümüzdeki günlerdeki gelişmelere göre e, son kararınızı vermelisiniz.
Sevgili yay yükselenler, Koç burcunda gerçekleşen bu yeniay sizin ilişki alanınızı yakından etkiliyor. Öncelikle hayatınızda sizin için özel birisi yoksa bugünlerde bir aşka rastlayabilirsiniz. Ama bu aşk e, uzun vadede tam da hayalinizdeki aşk olmayacağı için evet demeden önce, e, kendinizi kaptırmadan önce biraz zaman tanımanızda fayda var. Diğer yönden zaten bir ilişki içerisindeyseniz sevgilinizle aranızda yanlış anlaşılmalar oluşabilir. Bu yanlış anlaşılmalar ani bir karar verip ilişkiyi bitirmenize bile neden olabilir. Ve acele etmeyin, ona zaman tanıyın, anlamaya çalışın ve hızlı karar vermeyin. Eğer zaten evliyseniz bu durumda da bu yeniay sizi çocuklarınız açısından etkileyebilir. Ve çocuklarınız ciddi taleplerde bulunabilirler. Ama bu talepler özellikle ekonomik olarak, maddi olarak sizi çok zorlayabilir görünüyor. Onların bu isteklerine evet dememenizde e, fayda olabilir. Ama onları da kırmamak için bir orta nokta bulmaya özen gösterebilirsiniz. Ayrıca e, bugünler bir hobiye başlamak için de ideal olabilir. Özellikle hep istediğiniz bir hobi varsa ona başlayabilirsiniz. Ama anlık hevesler için harekete geçmemenizde fayda var. Sevgili Oğlak yükselenler, Koç burcunda gerçekleşen bu yeniay sizleri evinizde değişiklikler yapmaya yönlendirebilir. Özellikle tadilat yapma ihtiyacı duyabilirsiniz. Ancak bu tadilat yapma ihtiyacı olarak başlayıp sonra eşyalar almaya, daha büyük değişikliklere ve gitgide büyüyen bir bütçeye sebep olabilir. Bu nedenle e, kontrollü davranmanızda ve her zamanki gibi planlı hareket etmenizde fayda var. Ama unutmayın, çok çalışıyorsunuz ve çok yoruldunuz. Kendinizi biraz şımartmanız gerekiyor. Evinize tabii ki masraf yapacaksınız ama bütçenizi çok zorlamamak için bunu ölçülü yapmaya özen gösterin. Sevgili Kova yükselenler, Koç burcunda gerçekleşen bu yeniay sizlerin güzel haberler almasını sağlayabilir. Bu haberlerin heyecan ve coşkusuna kapılmadan önce doğruluğunu kontrol etmenizde fayda var. Çünkü belki de asılsız olup sizi gereksiz bir heyecanla sürüklüyor olabilir. Diğer yönden kardeşlerinizin hayatında da coşku ve heyecan dolu anlar yaşanıyor olabilir. Bu heyecanlı anlar size de bir yaşam enerjisi ve coşkusu verecektir. Zaten çok çabaladığınız ve uğraştığınız bu dönemde bu güzel haberler sizi çok mutlu edecek. Ayrıca e, işle ilgili de haberler alabileceğiniz görünüyor. Belki de çabaladığınız bir proje en sonunda e, olumlu bir e, sonuca bağlanabilir. Sevgili balık yükselenler, Koç burcunda gerçekleşen bu yeniay sizi para konusunda yeni çözümlere yönlendirebilir. Bütçenizi arttırmakla ilgili yeni ve heyecanlı fikirler edinebilirsiniz. Ama bu fikirler belki de para getirmek yerine size para harcatabileceği için biraz dikkatli olmanızda fayda var. Belki de kontrolsüz giderleriniz oluşabilir.
Bu giderleri e, frenlemeye çalışsanız da e, bu pek mümkün olmayabilir. O yüzden e, para konusunda bu dönem e, acil, ani kararlar vermemelisiniz. Sakin olmalı, koşullara bakmalı ve para konusundaki kararları olabildiğince ertelemelisiniz. Bir sonraki gökyüzü yorumumuzda görüşmek dileğiyle sevgiler.